Arkadaşlar hepinize arkadaşlar hepinize merhabalar. Şöyle tam o kardeşimi kreşten almaya gidecektim ki bebek Rıfkı beni esir aldı. Ne yapacağım? Buradan kaçmam lazım. Hemen şöyle bir kaçalım. Heh, kaçalım lan, lazer koy. Oğlum ne biçim bir bebek lan. Tövbe, kreşe geldik alt tarafı. Bu neymiş? Aç, açalım, ne yapıyoruz lan? Anam lazerler açılmış. Bu ne biçim bir bebek lan? Kardeşime bunun adını sormuştum en son. Lan gelme arkadaş edin mi diye sormuştum. Evet dedi. Arkadaşın adı ne dedim? Rıfkı dedi. Beni Rıfkı'yla tanıştır dedim. Bu ne lan? Oğlum Rıfkı esir aldı beni resmen ya. Şimdi kardeşime ne diyeceğim ben? Niye geç kaldın da oldu da bu da. Tövbe estağfurullah ya. Niye kaç? Lan zıplayamıyorum. Niye zıplayamıyorum? Zıplama tuşum falan bozuldu. Ha? Hmm. Geçtik. Buradan buraya zıplaması zor oluyor ama ha. Geçtim. Aç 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 aç. Açılır mısın? Oh, hadi gidelim. Hop, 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 hop. Spor yapıyor gibi ellerime bak. Anam. Lan Rıfkı ne yapıyorsun? Bebe bebe velet. Bebe veleti. Bu ne? Ah! Oğlum bunu niye sağlamıyorum? Burada bir şeyler var mı? Hadi bakalım var mıymış? İyi. Ben buradan bir hatayla kaçar mıyım? Böyle bir şey deneyeceğim. Dur dur dur. Bekle, acaba işe yarayacak mı? Hı. Hı. Bence two. Ya ifadeye sahip değilsin falan diyor. Aç lan, aç lan, açıl ha. Anam be bebek Rıfkı şurada mı? Nerede lan? Anam ödümü koparttım bebek. Velete bak ya. Kaç yaşında bizi böyle oyuncak gibi oynatıyor lan. Bunlar alalım ya. İçi boş zannettim bunları kenarında nasıl olacağız diyordum. Diyordum. Hayır. Oğlum yere dikeni nasıl gördün, koydun ya? Neyse. Biz pro olduğumuz için geri oraya gideriz. İşte ben proyum diyorum ama düşüyorum. Bu ne biçim bir iş lan? Ha, oğlum orada atlanmıyor bence. Oradan başka bir yere atlanıyor. Hayır yine düştüm. Bu ne biçim bir iş ya? Bak bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Hadi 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 hadi. hadi. Bak, tam gidip tam zıplayacağız. Hop. Şuradan bir şöyle atlasam. Şuradan şöyle atlasam. Şuradan sonunda lan. Sonunda atladım oğlum. Bu ne biçim bir iş ya? Tövbe estağfurullah. Annem uçak. Yakala beni. Lan uçak senin yapacağın işe ya. Bir dakika, en baştan başlatmıyorsun değil mi? Oh iyiymiş. Uçak gel buraya. Uçak gel buraya, bineceğim sana. Uçak. Uçak yine gitti. Zamanlamayı ayarlamam lazımmış. Bunu öğrendim. Gel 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 hadi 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 hadi. Ve huy. Ya bıktım oğlum, bıktım. Niye gelmiyor? Niye gelmiyorsun? Gel artık, gel artık. üç, iki, bir. Hıa! Bu sefer çok erken atladım. Ben buraya geçeceğim arkadaş, taktım bak. Bu sefer geçeceğim. Oo bak bu şimdi üç.
İki. İ, tuttum. Yaptım. Yaptım. Ben size demiştim ben yapacağım diye. Düğmeye basalım. Oğlum buradan oraya atlanmaz ki. Ha, atlanıyormuş. Oğlum bu ne lan? İ. Son saniye. Buradan buraya atlanmıyor. Atlanmaz zaten ama. Al yine öldük, yine öldük, yine. Başa başlatmıyor değil mi? Hmm. Zıplanıyormuş lan. Oğlum oradan oraya nasıl zıplıyor ya, anlamadım. Bebek Rıfkı'nın hapishanesi olunca. Kolay oldu tabii. Az üstünde bebek ama ben ölüp duruyorum. Oğlum bir bebek böyle zor şeyleri nasıl yapabiliyor lan? Ben onu anlamadım lan. Rıfkı. Rıfkı ne bakıyorsun lan? Iı, popiş mi lan? E, e. Ha popiş değilmiş lan, göbeğiymiş. Popiş arkadaymış. Atladım. Atladım. Buradan buraya atlanıyor mu? Uf, son saniye, son saniye, son saniye. Buradan mı çıkacağız? Nereden çıkacağız? Buradan mı çıkılıyor? Annem kurtaracağım seni. Kurtardım, kurtarmıyorum. He, hapishane görevlisi diyormuş. Çok kanka. Kurtarmayacağım. Oğlum niye alayım? Hayır sevmedim ya. Oh, lan. Oğlum lan lan lan. Mecbur atlayacağız diyorsun. Mecbur atlayacağız. Oğlum bu Jenga oynamayı biliyor mu lan? Oğlum bunun tipi yüzünden bunların hepsi kırılmaz mı? Hayatımı sevmiyor. Hayatımı seviyorum. Ben direkt gidiyorum. Yine sen yine gelecek ya. Rıfkı sakın sıçma. Hele bir tuvaletini yap, direkt benim üzerime gelir. Yapma hatta. Yaparsan benim üzerime gelir. Yap demedim bak sakın. Anam maç bile bunları kızartıp veriyorlar mı lan acaba bunları? Vermezler ya. Kreşte ne demek ver? Nasıl versinler? Bu marshmallow ben onu anlamadım. Ben çok... Hayır! Abi delireceğim ya. Hmm, bak zor olacak. Baba. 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 Hop hop. Nasıl geçiyorum ama? Ya. Proyuz oğlum. Proyuz proyuz. Değil mi? Proyuz değil mi? Proyuz proyuz canım. Selam ayıcık. Anam lan. Bunun bir gözü ne oldu lan bunu? Kamera var lan. Kamera lan. Kamera lan. Bebek. Oğlum kamera buna cihaz veriyorlar mı lan? Allah'ım de, kafamda deli dehşet sorular vardı. İki saniye bir durun ya. Şunları at şuraya ya. Oğlum bunun üç yüz tane şey vermiş. Oğlum ben buradan gidilmiyor. Bir şey yapacaktım mis gibi. Orada çek, çabuk da gidecektim mis gibi ya. Böyle atlaya atlaya o. O. Hayır atlayamadım lan. Orada bazı tahtalar kırık bence. Ne diyorsunuz? Çünkü orada kırık vardı bak. Burası sağlam. Kırıkmış biliyormuşum ya. Doğru biliyormuşum. Orada hiç beklemeyeceksin. İki tane yese sor. Hop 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 hop. Uf. Topu kullanma. Ee, hayır hayır. Oğlum bebek Rıfkı'ya bunları getirmesine nasıl izin veriyorlar lan? Rıfkı bunları nasıl soktun? Az sonra bu parkuru nasıl yaptın? Çık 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 çık. Hop çık oğlum. Hop çık. Ben çıkamıyorum. Niye zıplayamıyorum ben? Ben biraz şeyim ya. Noob'umsu bir şeyim parkurlarda. Aa, Onu görmediniz, onu görmediniz. O ne lan? Vallahi korkutucu ya. O bana mı bakıyor sürekli? Ya bu kork oğlum ödüm koptu lan. Geçen burada bir şey var mı diye bakacaktım ama. Şş, bebek Bobby. Kayılıyor bu Rıfkı? Yanlış yazıyorlar. Oğlum ne demek sessiz olacağız ya? Beyinsin oğlum Araf kamera neler lan? Sanki uyanacak da bizi kovalayacak ha? Sanki uyanacak da de, saçma bir tane oyuncakla bizi kovalayacak. Kovalayacak. Kovalayacakmış. Hmm. Bebek Rıfkı geliyor mu? Bebek Rıfkı almış mıyım? Oy. Bebek Rıfkı dolandırılmadı. Dolandırılmadı Bebek Rıfkı, Bebek Rıfkı, Cici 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 Rıfkı. Geliyor mu? Ananı lan. Oğlum çocuğu sıkıştırdık oğlum. Ya zeka olunca böyle oldu. Kesinlikle doğru şu, şu mor ayıcığı almak için gitmedim. Burada var mı o mor ayıcıkta? Burada vardı kesin ya abi istiyordum ya. Onlarla, onlarla kim bilir neler, neler alınıyor. Oğlum ben niye şeyleri söyleme, söylemeye başladım? Geliyor mu lan? Geliyor. Vallahi geliyor ya. Gelmeye devam ediyor. Ondan kat kat öndeyiz ama. Olsun yani bizim de amacımız bu. Yani. Hop, açalım bunu. Düğmeye bas. Açıldı mı? O açılmış. Koş. Bebek Rıfkı gelmeden. Rıfkı geliyor mu? Gelmiyormuş. Gidelim. Yani bebek Rıfkı o ko koca bu şeyle o koca karnını buraya sığdıramaz. Hayır lan, ağzına girme, ben bunun kıçından çıkmak istemiyorum. Rıfkı ne yedin? Aa, bağırsak mı lan bu? Uuu, yumuşacık. Vur şimdi. Şimdi bakalım Rıfkı ne yiyormuş? Rıfkı oyuncak yiyormuş. Ne biçim bir his artık. Rıfkı oyuncak yiyormuşsun. Aferin sana. Mal saçma şey. Ay, niye düştüm ben oraya da? Aa! Dur bak. Hı? Allah Allah. Rıfkı. Oğlum midende, midende bunların ne işi var lan? İşte bunları yedirtiyorlar mı? Aa, aşağı mı düşüyordu lan bunlar? İyiymiş. Çıktım abi. Keşke böyle Roblox gibi oyunlarda içerik şu içerik üretince size ödül ödül bir şeyler ver. Çok iyi olur diyor. Eğer Roblox alabilir, eğer Robux alabilirsem bazı eğlenceli şeyler yaparım, yaparız. Ha ben ben söylemeyi unuttum arkadaşlar.
yüz aboneye ulaştığımda canlı yayın çekeceğim. Canlı yayında Roblox'ta doksan dokuz gece oyunda doksan dokuz gece boyunca kalacağım ve facecam'le olacak. Yüzümü göreceksiniz. yüz aboneye ulaşınca. Yani eğer yüz aboneye ne kadar hızlı ulaşırsanız yüzümü hızlı görürsünüz. doksan dokuz gece sonunda ne olduğunu görürsünüz. Ve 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 canlı, ilk canlı yayın videom olur. Ama yüz aboneye ulaşınca yapacağım bunu. yüz abone lazım bize. Çünkü elli aboneye gelince canlı yayın izni veriyor. elli abone de yüzüm yüzüm için şey için doksan dokuz gece için. Yani onun için elli abone istiyorsam sonralardan ne isteyeceğim acaba? Oğlum bu yer çok zor yapmışlar ya. Sonunda geçtim lan. Of. Doink. Annem bu dönüyor mu? Bu bizi kesin öldürüyordur. Sen dönene kadar. Oğlum oradaki şey dönene kadar. Oğlum sabah oldu la sabah. Yetişti. Vallahi yetiştim. O boş boşuna dönüyor. Yes. Son saniye. Oğlum senin bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Hı. Hadi git ya. Onun tersine mi dönüyordu bu? Bak ben bu oyunu bugün bitireceğim eminim. Bu obinin sonuna varacağız. Uba. Sen de şey. Ben buradan rahatça atlayayım. Buradan da şöyle rahatça geçeyim. Şöyle bak bu sefer bekleyeceğim. Az önce beklemedim, ne olduğunu biliyorsunuz. Biraz daha hızlı dönemem. Dönemez misin? Sırada şu en son yerde zıplamada ölüyormuşuz. Hadi. Sonunda lan. Ne? Yuvarlama yeşil fasulyeleri. Rıfkı sen fasulye mi yedin? Ee, onlar çarparsa düşündüğüm yere gitmiyoruz inşallah. Hayır çarpma çarpma. <laughs> Abi inşallah bok yoluna gitmiyordur o yer. Benim baştan başlayacak mısın? Başlatmayacağım değil mi? Geliyor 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 geliyor. Giremedim lan. Orada son bir tane daha oyuncak varmıştı. Hadi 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 hadi. Oğlum geliyor geliyor, ne yapacağız? Koşmak işe yaramayacak. Evet tamam bak topun gelmesini bekleyeceğim. Bunu da şu şey tamam. Ah, şimdi top gelsin. Top Bey gelecek misiniz? Hı? Çünkü bir koş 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 koş. Kaçta var mıymış? Şöyle açıktan yakış. Fasulye Hanım gelebilirsiniz. Çıkayım mı çıkma? Selam Fasulye Hanım. Koş koş hanım koş koş hanım koş koş hanım koş koş hanım koş. Sağa gideceğim sağa gideceğim sağa gideceğim. Hadi koş. Hadi koş hadi koş. Hadi burada mı? Rıfkı senin miden şimdi burası mı? Neyse gidelim ve bu inşallah düşündüğümdeydi. Oğlum ben buradan yukarı nasıl çıkacağım lan? Asansör sistemi yok mu?
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Oğlum atlanıyormuş. Kolay atlanıyor ha. Atlanmayacak gibi gözüküyor ama atlanıyor. Bu merdivenin sonu yok galiba. Ih. Ih. Bit artık. Abi o bitti. Yani şöyle tek çizgide şöyle tek bir çizgide yürüyelim. Anam bunlar ne lan? Hop. Hop. Lan. İçerisi Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Az sarılar var sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarış. Babayla zor yarış. Şaka yapıyorum tabii ki. Oh, ı, e. Oğlum ben çıkıyorum oyundan ya, şaka yaptım. Çıkar lan beni, uç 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 uç. Oğlum neydin lan? Kuru fasulyelerden anlamıydım. Hücreyi bırak. Bırakmıyorum lan. Bıraktım. Ha, oğlum bunlar ne lan? Kuru fasulye. Ha, kuru fasulye mi? Ha? Anam biz bu yaya yol mu yapacağız? Oğlum şöyle göz kararı kaba taslak mı yapacağız? Ben de alayım bak. İki tane alalım, sırayla sırayla böyle gidelim. Risk almayalım. Hadi gideyim. Seni de aldık. Oh. Oradan oraya atlarım ama yine de bunu koyacağım. Şimdi bunu alacağım. Şimdi bundan gideceğim. Dur seni şimdi buradan böyle gideceğiz. Arkadaşlar şimdi buraya şöyle bırakalım. Sonra gidip bunu alacağım. Döneceğim. Buradan böyle bunu geleceğim. Sonra gidip bunu böyle bırakacağım. O ben buranın üstüne nasıl çıkacağım? Ben çıkılıyormuş. Şimdi seni alacağım. Sonra seninle beraber çıkacağım. Sonra seni buraya bırakacağım. Sonra bunu alacağım. Sonra gideceğim. Sonra yere basacağım. Sonra sizi de bok yoluna göndereceğim. Gider misin? Aç midesini hadi. Oğlum git lan aşağıya. Gider misin ha? Oğlum boya kalemi mi yedi lan bu? Tövbe estağfurullah. Bok yolundan çıkmadık değil mi? Bok yolundan çıkmadık mı? Bunu aha en sevdiğim, en sevdiğim. Aa, en sevdiğim ama eğleniyorum. Ee, o sarılıklarla ben duruyor mu durmuyormuş. Kaplumbağayım. Şimdi tavşanım. Uuu, kaplum tavşan bay. Neydi lan? Kaplumbağayla tavşan tavşanla kaplumbağa yarışıyor. Neydi lan? Yani işte o, o hikayeyi biliyor musunuz? Yani birçoğunuz biliyorsunuzdur o şeyi. Çok ünlü. Ünlü mü? Ünlü ne alaka? Ben bu yere geçip gelsem mi? Ya da görmek ister misiniz? Bence ben hemen buraya geçişimi görmek istersiniz. Çünkü iki saniye sürecek. Ee, sürecek sürecek iki saniye. Bu son derim. Eğer bunda olmazsa ben hemen geçip geleceğim.
Hadi hop bir, hop iki. Hayır. Son bir deneme daha yapalım mı? Acaba çift zıplama veriyor mu oğlum bu? Al sarılar var sarışınlar. Nihat etmer. Kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Uf, çok iyi gidiyorum. Çok popsun Emre. Çok popsun Ege. Hadi. Oğlum, yapacağız lan. Yapacağım lan. Kendime çok fena inandım lan. O son sözcüğü beni bayağı umutlandırdı ve uçuş. Seni görmedim zannetmez. Sen her zaman olacağım. Hayır hayır çıkıyorum, hayır çıkacağım. Bana nereden yapacağım? Şopa tıklamışız. Hayır lan buraya tıklamışız ha. Nerede ayıcık? Ha bu değilmiş ayıcık. O hala hızlıyız lan bence. Ne dersin? Zzzz. Bebek Rıfkı'yla savaştırmayacaksınız değil mi beni? Anam burada bir daha varmış. Bebek Rıfkı sen şimdi oradan bize saldırı yapacaksın. Biz de buradan sana mı saldıracağız? Buradan mı sıkıyoruz? Aa çok güzelmiş. Böyle mi sıkacağız? Nasıl sıkacağız? Nerede o? Oğlum boss nerede? Bu ne? Bu mu lan? Ha bunlar öl. Aa çok güzel. Onun nerede öldüm lan? Ana ne avradını? Ah. Yeneceğim oğlum senin lan. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Gel lan buraya dur. Silahı kaptım. Şimdi gelen ölür, gelen ölür. Hop. Ama bakalım bebek Rıfkı alın. Rıfkı mısın sen? Sen oğlum be... Sen benim kardeşim misin galiba? Benim kardeşim nerede? Kardeşim kaçırdılar. Şu mu lan? Oğlum bu bana saldırmayacak herhalde. Oğlum bu niye zıplayıp duruyor? Vurulmuyor ya. Arkalayacaklar beni eminim. Biliyordum. Al lan bunu. Sen de al lan bunu. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Şöyle sallama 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 at taktiği var. Sonra yine sallama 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 taktiği. Bak yine aynı taktik. Şöyle sallama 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 salla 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 salla. Şunu vurduk. Sıra sende. Öl. Öl sen de öl sen de öl. Bebek Rıfkı'ya bak ya. Bunun orijinali nerede? Orijinali aha bitmiş. Hadi ben gider. Kuru fasulyesi var mı? Dur. Şuradan envanterden şöyle aldım doğru. Cemde kuruş. Hmm. Oğlum beni hızlandır lan, beni hızlandır lan, beni hızlandır. Neyse ya. Üf, neyse. Yeşil fasulye. Hmm. Kaderinin yürü, yürüyen merdiven oluyor. Bu otomatik mi çıkıyor? Yani biz mi çıkacağız yedi saate de? Şöyle bomba atsak, şöyle bom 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 çıksak olmuyor mu? Şöyle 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 olmuyormuş. Şöyle Rıfkı'ya sıkacağız zannettim. Bebek Rıfkı oradan bize saldıracak. Bitmedi mi? Ben bitmesini planlıyordum ama.
Ha bitmiş. Oğlum hadi iner misin? İn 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 in. Uç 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 uç. Fasulye silahı bom. Bom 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 bom. Delirdim. Vallahi delirdim ya. Selam ayıcık, selam ayıcık, selam ayıcık, selam ayıcık. Uuu. Anam bu bebek Rıfkı mı? Annem yiyeyim seni. Arkadaşlar size şunu diyeyim. yüz aboneye ulaştım. Zaten söyledim ama tekrar hatırlatmak istiyorum. yüz aboneye ulaştığımda yapacağım. Lan bu ne? yüz aboneye ulaştığımda canlı yayında yüzümü göstereceğim ve Orman doksan dokuz gece oyunun sonuna kadar oynamaya çalışacağım. doksan dokuz gece boyunca oynamaya çalışacağım. Eğer bunu yapmamı istiyorsanız abone olmanız lazım. Like atıp abone olmanız lazım. Aa, yeni başladık ama en baştan böyle şeyler yapıyoruz. Ya iyi başlamak kötü doğru gitmez. Kötü başlamak iyiye doğru gider mi lan? Ya ben kafadan bir şeyler uydurmaya çalışıyorum da hadi hızlı hızlı. Bebek Rıfkı araba. Rıfkı araba beni bıraktın Rıfkı araba. Annem bu benim mi erkeğim miyim? Ben ki bir dakika lan ben delirdim. Oğlum ya bok yapmışsınız ya. Sıkamıyorum da bu neymiş? Ya yedi yüz yetmiş sekiz saniyede. Oğlum kaç saniyede bitir lan bunlar oğlum? Ben ne diyor? Diğer oyuncuları öldürme merdivenleri. Yok abi bunlar neymiş? Atlama. Doing. O iyiymiş arkadaşlar ve iki saattir aradığım şey. Sen bana şimdi bunlardan ver. Ben şu izi istiyorum. Şu kırmızı iz çok güzel oluyor. Başka hangisinden var? Başka hiçbirinden yok. Başlamış yaşından yok. altı tanemiz var. yedi tane olunca ne diyor? Hey, bu oyuncak ayı da burada anladım arkadaşlar. Çünkü ben buradaki bütün oyuncak ayıları aradım ve bulamadım. Tamam durun be. Şöyle bir gidelim. Bu oyuncak ayı da burada bulamazsam videonun sonuna geleceğiz. Ama eğer bu videoyu seversiniz belki o yedi ayıcığı da bulurum. Eğer ama eğer bulursam yine de like atın abi. Yetişmiyor ya. Süper atlama mı alsaydım? Aslında süper atlamayla kuş bakışı, kuş bakışı bakabilirim. Yapabilirim diyordum ya, ne alaka? Ben şimdi şuradan atlamayı alacağım. Bak şöyle bir zıplayacağım. Heykelimin üstüne çıkacağım. Çekil lan heykel. Heykel taş beni. Heykelin içinden mi geçiliyor? Heykelimin kafanda durabiliyor muyum? Oha durdum lan. Dur şöyle bir arayalım. Kuş bakışı bakın çok fena yüksekteyiz. Ih, nerede lan bu?
Aslında şöyle çıkarınca arkadaşlar aslında en üstte olduğunu düşünsenize çok fena olurdu da anneme babama Robux falan alırım inşallah. Daha da eğlenceli olacak. Çıkamıyorum. Neyse. O zaman vallahi hiç yok. O zaman bu videomuzun daha sonuna geldik. yüz aboneye ulaşalım ve dediğimi yapalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.